Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Rıga, valla, adı, bu Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açı son ses Bu kıvalla hadi bu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sondra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette inemem çocuğu bu ayıkta güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kafan çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sus sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerinizle cevarayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan ye başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde